Hayatınızda hiç böyle bir akışta kaybolmuş gibi hissettiğiniz, ne yöne gideceğinizi bilemediğiniz ya da sık sık acaba başkaları ne düşünür diye kendinizi sorguladığınız oldu mu? Birçoğumuz zaman zaman bu duyguları yaşarız. Peki, size desem ki tüm bu dış beklentilerden sıyrılıp kendi iç sesinize kulak vererek yaşamanın, hayatınızın kontrolünü elinize almanın bir yolu var. David Deida'nın Üstün Erkeğin Yolu adında güzel bir kitabı var. Orada çok etkileyici bir ifade geçiyor. Baban ölmüş gibi yaşa. Bu sözü ilk duyduğunuzda belki biraz şaşırtıcı gelebilir. Ne demek isteniyor diye düşünebilirsiniz. Ama hemen belirteyim. Buradaki kasıt gerçek anlamıyla bir kayıp ya da üzüntü değil. Çok daha derin, çok daha farklı bir anlam taşıyor. Peki ne anlama geliyor bu? Bir an için gözünüzde canlandırmaya çalışın. Hayatınızdaki o en önemli otorite figürü bu babanız olabilir. Sizi sürekli eleştirdiğini düşündüğünüz bir ses. Ya da toplumun şöyle yapmalısın diyen beklentileri bir anda yok olmuş. Onun onayını alma ihtiyacı ya da tam tersi ondan çekindiğiniz, ya kızarsa ya izin vermezse diye korktuğunuz için yapmaktan vazgeçtiğiniz ne varsa. Hepsi bir anda serbest kalmış. Omuzlarınıza yüklediği fikirler, kurallar, yargılar, hatta o korku ve çekingenlik sanki bir sis gibi dağılmış. O an nasıl bir boşluk, nasıl bir hafiflik ve aynı zamanda nasıl bir özgürlük alanı açılırdı önünüzde? Bir düşünün. Daha önce asla yapamam dediğiniz neleri yapmaya cesaret ederdiniz? İşte o an tüm kararların sadece size ait olduğu bir alan. İşte bu ifade tam da bunu kastediyor. Artık dışarıdan bir onay, bir takdir beklemeden ya da birilerinden korktuğunuz, çekindiğiniz için kendinizi geri çekmeden yaşamaktan bahsediyor. Düşünün, sanki sizi sürekli yönlendiren, ne yapmanız gerektiğini söyleyen o dış ses bir anda susmuş gibi. Artık hayatınızın sorumluluğu da, önemli kararları da tamamen size ait. Bu kendi değerlerinizi, sizi gerçekten neyin harekete geçirdiğini, kalbinizin derinliklerindeki o gerçek amacı bulup korkusuzca onun peşinden gitmek demek. Geçmişten gelen, belki de size hiç ait olmayan o şöyle yapmalısın kalıplarını, başkalarının sizin için çizdiği o görünmez sınırları aşma cesaretini göstermek demek. Böyle bir bakış açısını benimsediğinizde neler değişiyor biliyor musunuz? Öncelikle omuzlarınızdaki o ağırlık önemli ölçüde hafifliyor. İnanılmaz bir özgürlük ve kendine barışık olma hissiyle doluyorsunuz. Çünkü artık sadece kendi doğrularınızla yol alıyorsunuz. Acaba ne derler endişesi azalıyor. Korkularınızın etkisi zayıflıyor. Kendi iç sesinize, sezgilerinize daha çok güvenmeye başlıyorsunuz. Bu aslında hepimizin içinde var olan o bilge tarafla, o öz benlikle yeniden bağ kurmak gibi bir şey. Şimdi kendinize şu soruları sormanın tam zamanı. Eğer hiç kimsenin onayını almak ya da kimseden çekinmek zorunda olmasaydım, gerçekten ne yapmak isterdim?
Eğer hiçbir şeyden korkmasaydım hangi önemli adımları atardım? Benim için bu hayatta en değerli, vazgeçilmez olan şey ne? İşte bu soruların cevapları sizin kendi özgün yolunuzun işaretleri olacak. Unutmayın, baban ölmüş gibi yaşamak ifadesi hayatınızı daha bilinçli, daha anlamlı ve kendinizle uyum içinde yaşamanız için size sunulmuş güçlü bir yöntemdir. Bu düşünceyi sadece bir fikir olarak bırakmayın. Bugün kendinize sorun. Eğer o otorite figürü, o baba imgesi şu anda hayatınızda olmasaydı, sırf o var diye onun beklentileri ya da olası tepkileri yüzünden yapmaktan kaçındığınız neyi yapardınız? Belki küçük, belki büyük ama kalbinizin derinliklerinde yapmak istediğiniz bir şey. İşte size bir meydan okuma. Bugün o şeylerden en az birini, hatta belki ikisini yapın. O ilk adımı attığınızda içinizdeki potansiyelin sizi nerelere götürebileceğine şaşıracaksınız.